Şimdi de vermeyeceğim ha. vermeyeceğim mi? Bu sefer alacak. Evet alacak. Alır mı dersin? Nah alır. <laughs> Verdin mi Salim'a, ha? <laughs> Verdim be. Verdim be. Nihayet aldı be. Zaten belliydi alacağı. O almayacaktı da ben mi alacaktım? Aldık ama kolay olmadı. Zaten Zeynep de bana yakışır değil mi? Bu adamı gözüm bir yerden ısırıyor ama. Abo! Şaban bu ya! Şaban! Kertoş Şaban! Her ana doğurmaz böyle bir aslan! Ver şaban Şaban'a, gitmesin yabana! Gitmesin Hızır gibi yetişti kerata! Hay aslanım ve be. Beyzok kızına kalı! <laughs> <laughs> Gözlerim ne renk? Para! Bunlar ne? Para! Sürme beni zora, ver Zeynep'i keltoşa! Ya, Ne ya? Tereyağı! Şaban! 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 Zeynep'im! <laughs> <laughs> <Ay>, hadi, hadi! Verdim <laughs> ha, verdim! Verse de aldık, vermese de aldık! Tamam mı babalık? He? Ulan verdim gitti be! <laughs> Verdi Şaban parayı, ağzı Feyzo havayı! Hadi canım! Hadi bakayım Adile, hadi, hadi canım! Işığım! Şimdi sadistin he? Ulan Feyzo! Aldın mı babayı? <laughs> Aldım babayı! <laughs> ya, parayı hani Şaban aldı, <laughs> Hey doyan nah kaldı. <laughs> <laughs> Öpücük. <laughs>